Bu kart uzaktan kumandalı alıcı verici kontrol devresinin alıcı devresi olarak tasarlanmıştır. Üzerinde bir adet L298N motor sürücü modülü, bir adet Arduino Nano, bir adet NRF24 haberleşme modülü, bir adet L7805 regülatör, 3 adet 100 mikrofarad kondansatör, bir adet LED, bir adet 220 ohm direnç kullanılmıştır. Bu kartın amacı vericiden gelen sinyalin Arduino ve NRF24 ile işlenip motor sürücüsüne iletilmesi ve motor sürücüsünün de bu bilgiyi motorlara iletmesi üzerine kurulmuştur. Buradaki amaç motorları ileri komutu geldiğinde ileri, geri komutu geldiğinde geri, sağ ve sol komutu geldiğinde ise birini sağ birini sol, birini sol birini sağ şeklinde çalıştırarak kendi ekseni etrafında dönmesi veya sağa sola gitmesi hedeflenmiştir. Bataryada bulunan 12 volt enerji klemens ile karta aktarılmış, kart üzerinden kondansatöre yönlendirilmiş, kondansatörden geçen 12 volt enerji L7805 regülatörün giriş bacağına ve L298N motor sürücünün 12 volt bacağına yönlendirilmiştir. L7805 regülatör tarafından regüle edilen enerji 0,5 volta çevrilmiş, tekrar kondansatöre yönlendirilmiş, kondansatörden geçerek Arduino'ya iletilmesi sağlanmıştır. Arduino 5 voltu kendi üzerinde bulunan regülatör 3.3 regülatör ile regüle edip tekrar kondansatörü yönlendirmiş. Kondansatör üzerinden 3.3 volt NRF24'e iletilmiş ve enerji alması sağlanmıştır. Burada regüle edilen enerji ayrıca 5 volt olarak buradaki 220 ohm dirence iletilmiş. 220 ohm dirençten de burada bulunan LED'in artı bacağına iletilmiş. Bu sayede regülatörün çalışıyor olup olmadığını kontrol edilmesi sağlanmıştır. İleri komutu verir misin? Geri komutu verir misin? Sağ komutu verir misin? Sol komutu verir misin?